Kan uyuşmazlığı veya RH uygunsuzluğu dediğimiz, eğer anne RH negatifse ve baba RH pozitifse o zaman kan uyuşmazlığı söz konusu. Tabii ki burada kan grubu A, B, AB veya O olabilir. O problem değil. Önemli olan RH. Eğer anne RH negatifse dikkat etmek lazım. Ne önemi var bizim için? İlk gebelikte bir önemi yok. Ama ikinci, üçüncü, ondan sonraki gebeliklerde bebek etkilenebilir anne karnında. Hatta fetal ölüm bile olabilir. Yani bebek ölebilir. Ne yapıyoruz biz normalde? 28. haftadan sonra indirektcoombs dediğimiz bir test yaptırıyoruz. Ve bu testte bebek etkilenmiş mi, etkilenmemiş mi? O testte belli olur. Ama asıl olan bizim için bebek doğduktan sonra bebeğin kan grubuna baktırıyoruz. Eğer pozitifse o zaman anneye hemen rhogam dediğimiz bir iğne yapılır kalçadan. Amaç ondan sonraki gebelikler yani veya bebekler etkilenmesin diye. Şöyle daha erken de bu iğneyi yapabiliriz bazen. Ne zaman yaparız? Örneğin erken dönemde bir kanama olursa veya amniyosentez dediğimiz bebekten su alınırsa, yani herhangi bir travmaya maruz kalırsa anne, o zaman tabii ki rhogam yapılmalı.